Evet arkadaşlar, bugün sizlerle iletişim oyunu oynayacağız. Annem bana soracak, ben de cevaplayacağım. Hadi başlayalım.
Evet, başlayalım. Sence hangi icat senin hayatını çok kolaylaştırıyor?
Telefon.
Neden?
Çünkü her şeyi her şeyi oradan aktarabiliyoruz. Sözcük bir icat değil zaten.
Tamam. Kendimi nokta nokta iyi hissediyorum. Nokta nokta yerine ne gelebilir?
Nokta nokta yerine evimde.
Evimde iyi hissediyorum, öyle mi?
Evet. Ya da anne babamın yanında.
Tamam. Bir kitap yazsan konusu ne olurdu? Baş karakteri kim olurdu?
Giz- Gizem, gerilim filmi baş karakterini de ben koyardım.
Tamam. yüz yıl yaşayabilecek olsan hayatın nasıl olurdu?
Normal. Normal.
Nasıl yani?
Normal işte. Ha,
Sana mantıksız gelse de kural diye uyar mısın?
uyarım. Çünkü o kural.
Evet. Bir çizgi film karakteri yaratacak olsan nasıl bir karakter olurdu? Detaylı anlat.
Detaylı de, detaylı derken ben onu anlatamam.
Bir çizgi film karakteri yaratacak olsan nasıl bir karakter olurdu?
Böyle benimki korku karakteri olurdu.
Neden korku?
Dizilerde olurdu. Niye mi? Çünkü çekeceğim şey korku olacak adı üstüne.
Hmm. Duygularım nokta nokta olduğunda çok incindi.
Düştüğümde. Be-
Düştüğünde duygularım mı incinir?
Ama benim incilir onun gibi.
Ya da biri sana bağırsa onda mı incinirsin?
Evet.
Tamam. En son ne zaman mutlu oldun?
Parka gittiğimizde bugün yani.
Tamam. En son neye üzüldün? Nasıl baş ettin?
En son düşeceğimi, parktayken düşeceğimi düşündüm ama cesaretimi toplayarak oraya gittim.
Tamam. Kendini en çok nerede güvende hissedersin?
Evimde.
Tamam. Anneni tanımlayan üç kelime söyle.
Annemi seviyorum. Annem iyi biri, bir de annem beni destekliyor.
Tamam. Ebeveynlerinin yerinde olsaydın kendini nasıl yetiştirirdin?
Kendime kendimi şöyle yetiştirirdim. İlk ne yapayım yani? Ebeveyn olsam çalışacağım.
Hmm.
Nasıl yetiştireyim? Büyüdüm artık. Senin yerine geçsem çalışmaktan başka bir şeyim olmayacak. Sonraki soru.
En son ne zaman mutlu oldun?
Bugün
Bunu sormuştuk. Yeni bir spor dalı icat etseydin ismi ne olurdu? Nasıl oynanırdı?
kafa vurmaca. En çok kafayı kafada top sektiren kazanır.
Hmm. İyi bir arkadaş mısın? Nasıl anlarsın?
İyiyim. Her türlü anlarım onu.
En sevdiğin film hangisi? Neden?
Ölümcül Labirent çünkü gerilimli, korkulu, bana göre aksiyonlu.
Tamam. Nasıl bir oyuncak icat ederdin? Ne faydası olurdu?
Bebeklere göre yani. Bebekleri konuşturacak bir tane oyuncak icat ederdim. Bebeklerle konuşmayı hızlıca öğrenirdi.
Tamam. Başarı senin için nedir?
Çok güzel bir şey. Basar her türlü şey. Basar mı?
Türkiye haritasını yeniden çizecek olsan yaşadığın şehrin yanına hangi şehri yerleştirirdin? Neden?
Ankara çünkü çünkü en, en sevdiğim şehir ya da il ilçe.
Tamam. Ebeveynlerinin seninle konuşmasını istediğin ama konuşmadıkları hangi konular var?
Hiçbir konu.
Çünkü hepsini konuşuyoruz, değil mi?
Evet.
Hayatındaki en anlayışlı insan kim?
Anne ve babam.
Evet. Dünyanın en lezzetli tatlısını yapmak için içine neler koyardın? Adı ne olurdu?
Tüm tatlıları koyardım, onu karıştırırdım. Ve
Adı ne olurdu?
adı ise domdu, domdom tatlı. Çünkü yuvarlak şeklinde olacak büyük bir tatlı.
Tamam, şimdi veda edelim. Bir sonraki videoya yeniden görüşürüz.
E, görüşürüz.